Binlerce kilometre uzakta sevdasını vakfettiği Kazakistan'da vefat etti. Neyle karşılaşacağını bilmeden yollara düşen ve on dört yıldır Kazak Türk Okulu'nda öğretmenlik yapan Demirtaş'ın ölümü Kazakları yasa boğdu. otuz dört yaşındaki öğretmen memleketi Balıkesir'de toprağa verildi.
Türkiye'de şahlanan eğitim hizmetlerinin Orta Asya steplerindeki Türk kardeşlerimizden de esirgenmemesi söylendiğinde yirmi yaşındaydı daha. Dünya haritasında Kazakistan gösterilmişti. Neyle karşılaşacağını bilmiyordu. Bir elin parmağını geçmeyen genç, Kazakistan'da okul açacaklar, Kazak gençlerine Anadolu insanının vefasını taşıyacaklardı. Baş konulan iş zorlu, onlarsa bir o kadar ümit doluydu.
Öğrenciler tarafından sevilen, halk tarafından sevilen, bütün Cambul halkını üzen bir hadise. Çok sevilen bir arkadaşımızdı.
Yemez yedirir, giymez giydirir. Herkese yardım etmeye çalışır. Böyle bir insan. Allah razı olsun.
Huseyin Demirtas tam on dört yıl kaldı Kazakistan'da. Bu süre içinde okullar açıldı, eğitim sevdalılarının hizmet çabası ve sayısı arttı. İngilizce ve bilgisayar öğretmeniydi Huseyin Demirtas. Ama sadece bir öğretmenlik değil, insanlık örneğiydi aynı zamanda. Huseyin öğretmen otuz dört yaşında ayrılmak zorunda kaldı Kazakistan'dan. Bu ülkeye ve insanlarına hizmeti ömrüyle birlikte bitti. Şeker krizi sonucu komaya giren Huseyin Demirtas, yüzüne konan gülümsemeyle ayrıldı dünyadan. Kazak halkı o ayrılırken ağlıyordu. Onu o kadar çok sevmişlerdi ki kargo firması tarifeli sefer uçuşları haricinde özel bir uçak kaldırdı. Huseyin öğretmenin cenazesini ve ailesini Türkiye'ye taşımak için. Üstelik ücret bile almadı. Jambul halkı da cenaze masrafları karşılansın diye kendi arasında para topladı.
Ömrüm yettiği kadar diyor, ben Türkiye adına, milletimiz adına hizmet etmekte buradayım diyordu. Kendisini vazifeli biliyordu.
Genç öğretmenin cenazesi Balıkesir'in Burhaniye ilçesinden kaldırıldı. Cenazeye katılanlar Burhaniye sokaklarına sığmadı. Merkez Camii'nde öğle namazını mütakiben kılınan cenaze namazına Kazakistan'dan katılanlar bile oldu. Cenaze namazından sonra omuzlar üstünde son yolculuğuna uğurlanan Demirtas, Burhaniye Geriş Mezarlığı'na defnedildi.